Şimdi bir telefon görüşmesi Erdoğan'la Putin arasında ve sonrasında Kremlin'le İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamalar. Bir oradaki ifadeleri görelim ve dolayısıyla oranın bize ne söylediği konusunda da ben her ikinizin yorumlarını merak ediyorum gerçekten de. Şimdi Kremlin'in açıklamasına baktığımızda Putin şunları söylüyor. Diyor ki, radikal grupların Suriye devletine yönelik terör saldırılarına bir an önce son verilmeli. Ülke genelinde istikrar ve anayasal düzenin yeniden sağlanması için yasal otoritelerin çabalarına tam destek verilmeli. Bunun için Ankara bölgedeki imkanlarını kullanmalı. Gelelim İletişim Başkanlığı'na. Türkiye, Suriye'nin toprak bütünlüğünü desteklemeye devam ediyor. Adil ve kalıcı çözüm için çabalıyor. Bütün bunlarla birlikte bölgede diplomasiye daha fazla alan açılmalı. Bu süreçte Suriye rejimi siyasi çözüm sürecine angaje olmalı. Son gelişmelerden istifade etmeye çalışan terör örgütü PKK ve uzantılarıyla mücadele konusunda Türkiye kararlı. Şimdi ben her iki açıklamaya baktığımda hızla konuklarımdan onun yorumlarını alayım. Şimdi Kremlin'de Ankara bölgedeki imkanlarını kullanmalı vurgusu ve Esad'a tam destek verilmeli vurgusu. Ankara'nın yaklaşımında da Esad demokratik çözümün, siyasi çözüm sürecinin parçası olmalı, angaje olmalı ve dolayısıyla diyalog meselesi sanırım. Ve burada sadece terör örgütü PKK ve uzantıları, HTŞ için ayrı bir bölümün açılmaması. Şimdi ben buralara dikkat ettim. Yani buralar benim dikkatimi çekti. Burak Yıldırım, dikkat çekilecek yerler mi? Nasıl anlamlandırmak lazım?
Kesinlikle öyle.
Önce sizden alayım, sonra Sayın Erozan'dan alacağım.
Putin'in Kremlin'in yaptığı açıklamada radikal gruplardan kasıt sadece HTŞ değil, Suriye Milli Ordusu ve YPG'yi de aslında bir parça aynı şeyin içinde bulunduruyor. Çünkü YPG de bazı Esad rejiminin kontrol ettiği noktalara Deir Zor'da taarruzlarına devam ediyor. Şimdi Türkiye için ise buradaki ana eksende, Suriye politikamızın ana ekseninde YPG, PKK'nın varlığı, PYD'nin varlığı, ve kontrol ettiği bölgelerin ortadan kaldırılması. Biz bununla alakalı 4 tane de askeri harekat icra ettik Suriye'nin kuzeyine, kuzey bölgelerine. Şimdi Türkiye'nin aslında Suriye'nin toprak bütünlüğünden ve Esad'ın anayasal bir düzene reform etmesiyle ilgili çağrısının şart olarak ortaya sunduğunu, bunu yaparsa Türkiye'nin imkanlarını kullanabilmeye başlamasından bahsediyor ama böyle bir denklemin ortaya çıktığını varsayalım. İran, Rusya ve Türkiye hep birlikte hem HTŞ hem de YPG'ye karşı bir cephe açıp buradaki hem HTŞ'nin hem de YPG'nin varlığını ortadan kaldırmak noktasında yükü nasıl paylaşacaklar? Yani İran'ın ve Rusya'nın şu an sadece HTŞ'ye karşı bile bir kara harekatını desteklemeye, Esad rejimini ayakta tutmaya gücü tam olarak yetmiyorken bakın Rusya'nın Ukrayna işgal girişimi başlamadan önce Rusya'nın Suriye'de 50'ye yakın muharip jeti vardı konuşlanmış ve bunlar gün aşırı hava harekatları icra ediyorlardı. Bugün 12-13 tane var. Bunlardan 7 tanesi aktif faal olarak İdlib'i bombalıyorlar, Halep'i bombalıyorlar, sivilleri bombalıyorlar. Yani buradaki aslında imkanlar, kapasiteler de azalmış durumda. Türkiye'nin şu soruyu sormaya hakkı var. Tamam, ben elimdeki imkanları kullanayım da siz şu an halihazırda sadece HTŞ ile bile çatışamıyorken elinizdeki imkanlarla hem HTŞ hem de YPG'ye karşı benim yürüteceğim askeri harekatlara hem askeri hem siyasi hem de ekonomik desteği nasıl vereceksiniz?
Şimdi bölgedeki imkanlarını kullan derken mesela TSK'nın gözlem evleri var, TSK bunları mı kastediyor?
Evet.
Yani askeri olarak devreye girme diyor, yoksa Suriye Milli Ordusu'nu durdur mu diyor?
Onu ve SMO'yu da kastediyor. Suriye Milli Ordusu'nu durdurmaktan da bahsediyor. Tabii ki eğer Rusya'ya bunu verirseniz bir sonraki aşamada TSK'nın da müdahil olarak HTŞ'ye karşı savaşmasını ister. Yani aynı cephe hattında tutunmak ister. Bu tabii ki talep edecekleri bir unsur olarak karşımızda bulunacaktır. Ama buradaki karşılıklı taleplerin birbiriyle uzlaşmasının çok mümkünatı kalmadı bu saatten sonra. Yani Esad'ın varlığının devam etmesi artık öngörülebilir gelecekte mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü HTŞ'nin tek başına HTŞ'nin yürüttüğü bir harekattan bahsediyoruz. Bakın SMO doğrudan Esad rejiminin unsurlarına karşı savaşmıyor. Tel Rifat'a giriyor, Münbiç'e giriyor, işte YPG'nin devraldığı bölgelere giriyor. Daha çok YPG ile çatışmayı tercih ediyor. HTŞ ve YPG birbiriyle çatışmayı kesinlikle bir seçenek olarak görmüyorlar. Birbirlerinin varlığını kabul etmeyi ve müzakere masasında kalmayı tercih ediyorlar. Rusya, İran'ın bütün varlığı ve Esad'ın bütün kuvvetleri HTŞ'yi durdurmayı bu anlamda yetmiyor. Türkiye'nin buradaki talebini karşılayabilecek bir imkan kapasite karşısında bulunmuyor. Yani sadece bir anayasa referandumu ya da bir anayasa reformu yapıldıktan sonra bir anda sığınmacıların Suriye'ye dönmesi ve seçmen demografisini değiştirmesi de Esad için bir seçenek olarak bulunmuyor. Yani bu karşılıkta iki şey var, açıklama var ama sonuç çıkacak gibi gözükmüyor benim açımdan.
Yani evet, zaman ve şartlar çok uygundu bu gruplar için. İran'ın zayıflaması, Rusya'nın işte Ukrayna ile ilgilenmesi. Evet uygun, zaten hani ilerlemek isterler ama onları harekete Amerika Birleşik Devletleri ve bir parça İsrail geçirdi.
Bir parça evet.
Ama aynı zamanda Türkiye'de ÖSO üzerinden özellikle bu süreci başlattı. Doğru mu? Yani
Doğru, yani Türkiye engel olamayacağı bir sürecin başladığını gördü ve oradan Tel Rıfat Münbiç özelinde bir şeyler kazanmaya çalıştı. Şunu anlamak lazım. Bakın sarı bölge YPG, kırmızı Esad, sarı İdlib. Bu üç tarafı da kontrol eden yapıların hepsi sentetik uyuşturucu ticareti yapıyorlar. Dünyanın sentetik uyuşturucu kaptagon ihtiyacının, tırnak içinde söylüyorum, talebinin büyük bir kısmı buradan çıkıyor gidiyor ve buradan kazanılan korkunç bir miktarda para var.
Problem şurada ortaya çıktı Esad için. Esad bu parayla askeri kapasitesini ve sosyal desteğini geliştirmek yerine parayla alakalı ne yaptığına dair hiçbir fikrimiz yok. Ama İdlib'de HTŞ öncelikle rakip diğer silahlı kuvvetleri elimine etti ya da kendi bünyesi altına attı ve kendi kapasitesini arttırmak, silah, işte FPV dronlar, zırhlı araçlar, diğer böyle optikler, teçhizatlar edinmek için çok ciddi miktarda para ve kaynak ayırdı. O güce 2 yıldır ulaşmaya çalıştı böyle bir taarruz gücüne ve İran'ın işte Lübnan'da, Filistin'de, Gazze'de gücünü çok fazla elimine etmiş olması, özellikle Hizbullah'ın belinin kırılmış olması Lübnan'da İran'ı çok ciddi akamete uğrattı. Bir yandan Yemen'e destek vermek zorunda ve aslında ekonomisi de günden güne kötüye giderken gerekli imkanları sağlamakta zorluk çekiyordu. Bu kaybettiği gücü yerine koyamadı. Rusya zorlandı ve HTŞ için çok aslında ideal, uzun zamandır hazırlandığı bir tablo ortaya çıktı. Her yerde söylüyorum yani İdlib'de geçen sene, geçen Ağustos'ta HTŞ kendi açtığı harp okulundan ilk subaylarına mezun verdi. Polis Akademisi'nden ilk komiserlerine mezun verdi ve orada bir hem kamu düzeni hem de askeri kapasitesini yönlendirmeye çalıştı.
Yani şeye hazırlar. Değil mi? PKK, YPG, yani kuzeyde zaten bu yapı çoktan kurulmuştu.
Evet. Evet.
HTŞ açısından da yani bir eğer yönetim kuracaklarsa bunun kolları, kapasitesi inşa edilmiş durumda önemli ölçüde.
Bu kapasitesi adım adım inşa ettiler. Evet, evet.
Peki bir iki soru, eğer soruları Ahmet Bey sizin de yorum yapmak isterseniz lütfen araya girin. Şu anda Amerika açısından soruyorum, Rusya açısından soruyorum özellikle. Esad'la tamam denilen bir noktaya gelindi mi sizce?
HTŞ şöyle bir şey söyledi. Bizim
Yani Esad tamam gidebilir diyor mu bu iki ülke?
Amerika'nın başından beri zaten Esad'ın rejimini şey yapmıyor, tanımıyor. Yani orada bir meşru olma var.
Ama sanki orada bir kırılma olmadı mı ya yıllar içerisinde?
Tabii işte hani işte HTŞ'nin harekatlarını destekleyecek çeşitli askeri destekler atıyor.
Evet. Evet.
Mesele şurada. HTŞ şöyle bir açıklama yapmıştı 3-4 gün kadar önce. Bizim Suriye devriminden anladığımız şey Rusya'nın Tartus'taki varlığını ortadan kaldırmak değil, YPG'nin kendi bölgelerinde var olmasını, oradaki kimliksel ya da anayasal haklarını.
Ha, sana engel. Ha. Son derece diplomatik değil mi Ahmet Bey?
Evet, yani bunları engellemek değil. Biz Esad rejiminin ve İran'ın Suriye'deki varlığını ortadan kaldırmak istiyoruz.
<laughs> Tırnak içinde.
Bunun dışındaki bütün muhataplarla Türkiye, İran, ABD, YPG herkes de uzlaşıya açığız. Biz işte yeni bir düzen kurmak istiyoruz diye bir şey vardı ama Rusya'dan buna olumlu bir cevap gelmedi bu anlamda. Hala Esad ve İran'la birlikte kurduğu bir denklem var. Tabii ki İran'ın Ukrayna Savaşı için Rusya'ya sağladığı mühimmatların ve çeşitli askeri teçhizatlara bağımlılık bir ölçüde hala devam ediyor ve İran gibi bir müttefiğini kaybetmek istemeyecektir Rusya. İran'da Esad'dan vazgeçtiği anda herhangi bir şekilde varlığı söz konusu olmayacaktır. O bir artık birbiriyle yapışmış ve ayrışamayan bir çıkar bütünlüğü haline geldi.